Stickman Legends'te devam ki. Evet. Bu kadar. Bu video aslında daha çok benim video saatlerimle, video atacağım zamana göre olacak. Ses kısımda aman ha, tamam bu iyi. Artık bir video saati belirledim. Video zamanı. Ona göre çekeceğim videoları ve videolar 5 ila 8 dakika arası olacak. Kafama estiğim süre. Ha evet, nerede kalmıştım? Evet, bu video aslında daha çok benim video saatlerimle, video atacağım zaman, video günlerim olarak olacak ama arkada gameplay açık olacak. Video saatlerim olarak şöyle anını video saatlerim abi, video günlerimde. Aslında video saatini boş verin. Kafama estiği zaman atacağım. Cuma günleri de atabilirim. Cuma günleri kafama estiği zaman atacağım. Burada yenilmeyek. Cuma günleri abi mesela şu an kafama estiği bir zaman. İşte o günlerde atacağım ama asıl video saatlerim abi benim Cuma, cumartesi olacak. Cumartesi pazar olacak. Bu günlerde video atacağım. Yani haftanın 2 günü video atacağım. Onu ayarladım ve videolarda 5 dakika ile 8 dakika arası olacak. Olacak. Hem zaten abi benim öyle bir YouTuber olma hayalim yok. 60 olmak için. Yoksa velet değilim yani, abartmayın. Ben de bir kasılıp geleyim. Evet geldim. Bir ordu üzerine soktum ve artık beni öyle kolay kolay yenemezler. Şöyle bir selamun aleyküm saldırısı yapalım. Ben abi özellikle okçuya abanacağım ya. Okçu zaten main askerim bu oyunda. 50 kere bitirdim zaten. Oha lan tek yedi. Yavaş okla oğlum hıyar.
Aman aman. İki vuruyor ölüyorlar bir. Aman kaç. Dur şunu şey yapayım. Şimdi baya şeyli gelecek. Aman dur, abartmayalım. 30 tane yeter. Dedim ya okçu. Şöyle abi bize çok yaklaşmasınlar. Ananı iyi gelmişler lan. Aman ha. Bas lan bas. Gövermeyek. Siz de oklayın abi. Şeyler kılıçla ulaşsın ve geliyorlar mı? Madencilerim ölmesin. Bayağı okçum var abi. Sen niye orada lan adam buga bak, madencim öldü mü? Orada bir tane asker var abi, duruyor. Sen hayırdır lan? Sen askersin oğlum, savaşın. Okçu abi. Bu oyunu kazanma taktiği okçu. Aa, videoları bu arada kısa tutmaya çalışacağım bu videoları çünkü geçmiyor abi. Beklemek falan. Bu yüzden bayağı durduracağım burada da. Ben abi şöyle bir 50'de 50 yapayım. Evet abi, orduyu hazırladım. Dedim ya okçunun bokunu çıkartacağım diye. Zaten şey takviye çağırtırdık ya, buna da başka takviye gelmez. Aman yürü be. Aktır Allah aktır. Şu öndekiler kendini feda edecek. Okçular da şunların amına koyacak. Oklayın lan. Oyun kastı kastı yavaş. Şuradan asker aban. Okçular sayesinde kazanacağız abi. Tamam, easy. Easy measy peasy kiz noro. Sen ne yapıyorsun lan? Orada bizim orada altın bitti herhalde. Burada loot yapıyor manyak. Neyse, oklayın da kazanalım. Victory. Çok, evet, devam ki pompa ke. Ben diğer savaşa geçeyim o zaman. Evet abi, bu bölümü hatırlıyorum. Burada abi karşıda hayvan gibi şey var. Benim gibi pro bile burada zorlanmıştı arkadaşlar. Şey fullledim. Madenciyi fullledim ve yeni gelen şu Spartan muydu? Onu şey yaptım. Onun kalkanını bir level geliştirdim. Böyle yapınca daha hızlı kasıyor, kazıyor. Abi burada abi kılıççı basacağım. Bas kele. Bas kafir.
Altına vurmuyor ki, sen nereye vuruyorsun? Çabuk. Şu an bir 4 tane okçuya ihtiyacım var. 4 tane çabuk. Çabuk abi, bunların sağ solu götü falan belli olmuyor. Bunların bir zamanı var ama neye göre? Bak gelmeyin, yakarım çırağınızı. Hadi abi. Birazdan gelecekler bu müzik falan. Müzikten anlıyorum. O kadar kez oynadım ki oyunu. Abi geliyorlar. Lan oynamak lazım. Oynama ya sen. Çabuk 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 git git. Ver o altını. Kas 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 kas, hadi kılıç lazım, kılıç kılıç. Çabuk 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 çabuk. Yeneriz gerçi. Saldırın hadi, ortada buluşacağız. Bu vatan size emanet. Alırız alırız, aldık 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 aldık. Aldık. Okla savaş savaş. Tamam tamam, birkaç okçu şeydi. Lan sen orada bak duruyordu orada, gördünüz mü? Allah'ın hıyarı. Reklam gelecek, reklamı. Şu güçlendirme puanlarını da kime verdiğimi göstereyim. Onun için kapatacağım. Tamam. Bay bay.